Merhaba arkadaşlar. Bugün beş metrelik L E D'i nasıl çalıştıracağımızı öğreneceğiz. Öncelikle elimizde altmış adet üzerinde tek çipli L E D'i bulunan dört nokta sekiz wattlık on iki voltluk arkadaşlar sarı renk bir beş metrelik L E D'imiz var. Hemen paketinden çıkarıyoruz. Kablo şeklinde bir L E D arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi tek çipli. Tek çipli olduğu da şuradan belli oluyor. Şöyle bir tane çipi mevcut arkadaşlar. İkincisi bir çalıştırma kablosu. Fişli kablo arkadaşlar, çalıştırma kablosu dediğim. Ve Forma marka L E D trafosu arkadaşlar. iki amperlik, beş metre için iki amperlik bir L E D trafosu yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar L E D trafosuna bir bakalım öncelikle. Gördüğünüz gibi L E D driver yazıyor üzerinde. Maksimum yirmi dört watt'a kadar arkadaşlar. Bizim L E D'imiz watt olarak dört nokta sekiz watt. Arkadaşlar ortalama yirmi dört watt karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada maksimum yirmi dört watt. Eğer siz beş metreden daha uzun L E D'ler çalıştıracaksanız, e, L E D trafosunu dört amperlik, altı amperlik, sekiz amperlik üst modellerini alacaksınız arkadaşlar. Öyle hesaplayın. Yani beş metre için yirmi dört wattlık iki amperlik bir L E D trafosu yeterli oluyor. Bu L E D trafosunu hemen bir inceleyelim. Ee, ben şöyle yakınlaştırayım. Şöyle gördüğünüz gibi amblemler var üzerinde. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz burada bir, iki, üç, dört, beş tane, e, giriş ve çıkışlar var. Şurada L yazan arkadaşlar, yani sizin prizinizden, yani ev şebekesinde olan fazdır arkadaşlar. N ise nötr, yanındaki ise prizdeki topraktır. Burada volt eksi dediği L E D'in eksi kutbuna bağlanması gereken, V artı ise artı kutbuna, L E D'in artı kutbuna bağlanması gereken uç arkadaşlar. Şimdi L E D trafomuzu şöyle bırakalım. Hemen şu çalıştırma kablomuz dediğimiz fişli kablomuzu alalım arkadaşlar. Bunun ucu az bir şey açık. Yalnız ben bunu biraz daha genişleteceğim. Şöyle yan tarafından penseyle açarak biraz daha geniş hale getireceğiz. Yani uzun hale getireceğiz şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir fişimiz var ve fişin geri kalanında üç tane kablomuz mevcut.
Şimdi bu kablolarımızdan sevgili arkadaşlar, bu kablolarımızdan bir tanesi kahve, bir tanesi mavi, bir tanesi de sarı yeşil gördüğünüz gibi. Genelde kahve fazdır arkadaşlar. Yani L uç. Mavi ise nötr, N uç. Biraz önce trafonun üzerinde gösterdiğim N uç. Sarı yeşilde, yani kablo sarı üzerinde yeşil bir şerit var. Bu da arkadaşlar topraktır. Yani şuradaki trafonun üzerinden hemen göstereyim size. Şuradaki toprak, bakın arkadaşlar bir tane çizgisi var. Altında da üç dört tane yatay çizgisi var. Bir tane dikey, üç dört tane de yatay. Şimdi hemen bunun bir bağlantısını yapalım. Önce kabloların ucunu açıyoruz. Şöyle. Çok kolay arkadaşlar. Evinizde rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir penseyle bir yıldız tornavidanız varsa veya bir kontrol kaleminiz varsa bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle yaptık. Bunların uçlarını çevirerek açılmamasını önlüyoruz. Çünkü trafoya taktığımızda birbirine değerse şase yapar ve sigortaları attırır. Şimdi led trafomuzu elimize aldık. Kahve uç L'ye gelecek şekilde şöyle L harfine gelecek şekilde en baştakiydi. Hemen onu bağlıyoruz. Bağladık. Evet, şimdi N ucumuza geldi. N de ikincide. Bunu da hemen ikinciye bağlıyoruz maviyi. Şunu da şöyle yapalım. Biraz daha ucunu çevirelim açılmasın. Dikkat edin, siz evde yaparken kablo bakır olduğu için e, elinize batabilir. Dikkatli bir şekilde yapın. Şöyle şunu da kapatalım. Evet, L ve N'yi girdik. Şimdi toprak var arkadaşlar. Yani biraz önce size bahsettiğim şuradan göstereyim tekrar. Sarı yeşil olan da sarı yeşil olan da şu. Buraya bağlıyoruz. O da üçüncüye denk geliyor. Hemen onu da bağlayalım. Çünkü bunun dışı metal olduğu için elektrik geçebilir. Ee, tehlikeli olabilir. Prize taktıktan sonra dokunmamanızı tavsiye ederim. Şimdi ucunu biraz daha çevirelim. Tek tel gözüküyor. Evet, şimdi bunu da şöyle sökelim. İlk defa kullandığımız için biraz sert. Evet. Şimdi arkadaşlar trafomuza elektriğimizi verdik. Hemen bir fişe takalım. Bakalım ışık falan yanacak mı?
Evet, şu anda elektrik de yok. Gördüğünüz gibi trafomuza enerji geliyor. Yani dolayısıyla burada V eksi ve V artıdan enerji veriyor. Hemen fişimizi geri çekiyoruz güvenlik açısından. Şimdi ledimize gelelim. Şöyle şurayı biraz toparlayalım. Evet arkadaşlar. beş metrelik ledimiz var. Ee, bunun uçları açık vaziyette zaten benim işimi görecek kadar. Eğer açık değilse siz de açın. Şimdi arkadaşlar ledin üzerinde artı on iki volt yazan yeri göstereceğim size. Hani bunun V artı V eksi vardı burada. V artı ve V eksi vardı trafonun üzerinde. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle tuttuğumda şöyle tuttuğumda burada on iki volt yazıyor. Burada on iki volt yazıyor. Yani on iki volt bakın ledin e, yarım santimlik ledin alt kısmında yazıyor. Şurada. Bunu devam ettiğimde arkadaşlar bu kırmızıya çıkıyor. Yani kırmızı renk bu ledin V artıya gireceğimiz ucu. Üst taraftaki de eksi oluyor dolayısıyla. Tekrar söylüyorum. Burada bir on iki yazıyor. on iki volt yazıyor. Onu takip ettiğimizde şöyle takip ediyoruz. Alt kısmı hangisi kırmızıya denk geliyor? Kırmızıyı trafomuzun üzerindeki trafomuzun üzerindeki arkadaşlar V artı olan, yani şuraya, şu en sona, siyahı da V eksiye bağlıyoruz. Hemen onları da yapalım. Şöyle kırmızıyı bağladık. Siyahı da V eksiye bağlıyoruz. Biraz önce çalıştırma kablosunda söylediğim gibi, fişli kabloda söylediğim gibi kahve orada artıydı. Burada da kırmızı artı. Evet, şu anda ledimiz hazır. Trafomuz bağlandı. Enerjiyi verdiğimizde ledimizin yanması lazım. Şöyle ekipmanlarımıza şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar enerjiyi veriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi ledimiz ışık vermeye başladı. Bu artık kullanıma hazır. Yani ledinizi çalıştırmadan döşeme yapmayın arkadaşlar. Çünkü aralarda yanmayan ledler de olacaktır. Ee, bu ledler de bazen çıkabiliyor. <clears throat> Şu anda trafomuz çalışır vaziyette. Ledimiz burada. Arkasında üç M bir bandı var. Bu bantla birlikte her yere yapıştırabiliriz. Tek çipli bu. Üstünde arkadaşlar bunun iç mekan için olan da üstünde şey yok. Ee, bir silikon malzemeyle kaplı bu. Bu dış mekan için. Yani yağmurda, çamurda, su değen yerlerde kullanılabilir. Ee, bunun üzerinde silikon vardır arkadaşlar. Eğer üzerinde silikon yoksa iç mekandır. Bir de ledlerin üzerinde şöyle fişi bir çekelim. Ledlerin üzerinde bir makas işareti göreceksiniz. Şurada bir makas işareti var. Yani beş metrenin beş metresini de kullanmak zorunda değilsiniz. Bu makas olan yerden kesebilirsiniz. Ama en az e, bir metreden kesin. Ayarlayabilirsiniz. Makas olan yerlerden kesilme yapabilir. Ortalama üç led sığıyor buna da. Bakın makasla kestiğinizde iki makas arasında bir, iki, üç tane led var. Buradan kesip şurayı açıp lehim yapmanız gerekir. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç led var. Makas işaretlerinde görüyorsunuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.